29 Mart Pazartesi 2.20 gün özetini aktarıyorum. CHP Kadın Kolları Genel Başkanı Aylin Nazlıaka, İstanbul Sözleşmesi'ni fesheden Cumhurbaşkanı kararının iptali için Danıştay'da dava açtıklarını açıkladı. Nazlıaka, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde oy birliğiyle kabul edilen İstanbul Sözleşmesi'nden idari kararla çıkılamayacağını savunarak, sözleşmenin Türkiye Büyük Millet Meclisi idaresi yok sayılarak feshedilmesi mümkün değildir dedi. İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme kararını protesto eden Deva Partisi üyesi kadınlar ise Danıştay önünde basın açıklaması yaptı. Kadınlar Danıştay'a etki altında kalmadan karar verin çağrısında bulunurken Cumhurbaşkanlığı kararına karşı da yürütmeyi durdurma davası açtı. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı, üniversite öğrencisi Şule Çetin plazanın 20. katından düşerek ölmesiyle ilgili sanık Çağatay Aksu'ya verilen müebbet ve 12 yıl 6 ay, sanık Berk Akan'da verilen 18 yıl 9 ay hapis cezasının bozulması talebiyle tebliğname düzenledi. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı yardım suçlarından cezalandırılan sanık Berk Akand'ın da asli fail olarak cezalandırılması, sanıklara uygulanan indirimin yetersiz olduğu yönünde görüş bildirerek kararın bozulmasını talep etti. Mardin'in Dargeçit ilçesinde 29 Ekim 1995 ve 8 Mart 1996 tarihleri arasında 3'ü çocuk 8 kişiyle ailelere bilgi verdiği iddia edilen uzman çavuş Bilal Batır'ın kaybedilmesine ilişkin açılan davanın 21. duruşması Adıyaman 1. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görüldü. Esas hakkında mütalaa verilen duruşmada savcı sanıklar ile ilgili öldürme eylemine iştirak ederek üzerlerine atılı suçu işlediğini gösterir, kesin ve inandırıcı delil elde edilmediği gerekçesiyle beraat talep etti. Duruşmada söz alan kaybedilen Davut Altınkaynak'ın babası Abdülaziz Altınkaynak, 12 yaşındaki oğlunun fotoğrafını mahkeme heyetine göstererek Davut 12 yaşındaydı. Onu 12 metre derinliğinde bir kuyudan çıkardık. 12 yaşında yakılarak katledilen bir çocuğun katilleriyle birlikte yaşamak istemiyorum diye konuştu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında bugün yapılacak kabine toplantısının ana gündem maddesi artan vaka sayıları olacak. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca toplantıda artan vaka sayıları, illerdeki son durum, risk haritası, yerli aşı çalışmaları ve alınabilecek tedbirlerle ilgili kapsamlı bir sunum yapacak. Öte yandan Covid-19 salgınının yayıldığı 221 ülke ve bölgedeki güncel verilerin derlendiği Worldometer internet sitesine göre dünya genelinde vaka sayısı 127.785.123'e ulaştı. Virüs nedeniyle 2.796.350 kişi ise hayatını kaybetti.
Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu başkanlığında ilk faiz kararının verileceği toplantıda hemen faiz indirileceği önyargısını doğru, doğru bulmadığını belirtti. Kavcıoğlu, Nisan ve sonrasındaki aylarda Para Politikası Kurulu kararı ile ilgili hemen faiz indirilecek şeklinde önyargılı bir yaklaşımı doğru bulmuyorum dedi. İyi günler.